Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere kalburabastı tarifi sunacağım. Kalburabastı tarifinde kalburabastının püf noktalarını, detaylarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kalburabastı tarifimize nasıl başlıyoruz? Şerbeti hazırlayarak. Şerbeti hazırlayacağız ki öncesinde ılımış olacak. Burada üç su bardağı su kullanıyoruz. üç su bardağı suyumuz, su bardaklarımız nasıl? iki yüz mililitrelik olacak. Ve, e, iki buçuk su bardağı şekerimizi de attıktan sonra suyumuzu kaynamaya bırakacağız. Ve şekerdeki kullandığım bardaklar ise o da iki yüz mililitre. Daha sonra kaynamaya başladıktan sonra yarım limon, evet yarım limon suyu kullanıyoruz. Kaynarken sıkıyoruz üzerine ve, e, bir dakika daha kaynadıktan sonra artık şerbetimiz hazır durumdadır. Onu ılımaya bir kenara bırakıyoruz. Ve, e, kurabiye kısmına geçtiğimizde dört su bardağı un kullanıyoruz. Yine bardağımız iki yüz mililitre. Ve ben burada, e, genelde, e, Sinangil ununu kullanıyorum. Sinangil ununu kullanmamdaki sebep, e, bu unun katkısız olması. Bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı, e, kabartma tozu kullanıyoruz ve bir çay bardağı irmik kullanıyoruz. Bu çay bardağımız da yüz mililitrelik şeklinde oluyor. E, bir fiske de tuz atsanız olur. Ve yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağımızı ekliyoruz. Daha sonra, e, yüz mililitrelik olan, e, çay bardağımızdan sıvı yağımızı kullanıyoruz. Ve yine bir çay bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz ve iki adet yumurta ekliyoruz. Aslında, e, çok da besleyici bir tatlı ama çok kalorili. Ve, e, ilk önce kaşığımızla karıştırıyoruz. Daha sonra, e, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Evet. Çünkü, e, içinde aşırı yağ olduğu için ele kesinlikle yapışmayan bir hamur elde etmiş oluyoruz. Ve, e, fazla da yoğurmamıza gerek yok. E, birazcık, e, özdeşleşmesi yeterli. E, gördüğünüz gibi ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettik. Ve rendemizi kullanıyoruz. Rendemizin iri tarafına sıvı yağımızı döküyoruz. Çünkü hamurumuz, e, yapışmasın diye, daha kolay, e, kalıptan kalksın diye kullanıyoruz. Bu küçük, e, mandalina büyüklüğünde, e, bir parça alıyoruz hamurumuzdan. Fazla, e, şeklinin, e, özenli, güzel olmasına gerek yok.
Ve, e, buraya dikkat edelim, fazla üzerine bastırmıyoruz. Bastırmadan, çünkü bastırırsak, e, alt kısımda hamur parçacıkları kalacaktır. İyi şekil ortaya çıkmayacaktır. Ve, e, bir yemek kaşığı, e, öğütülmüş, iri iri, e, parçalanmış cevizimizi kullanıyoruz. Ve cevizimizi de hafif bastırdıktan sonra burada hamurumuzu, e, iki taraftan birleştiriyoruz. Burada da birleştirirken o kadar özenli davranmamıza gerek yok. E, neden? Çünkü, e, burası alt kısımda kalacak. Bizim için önemli olan kısım, e, şeklin çıktığı kısım. Orası güzel, e, şekilde olması gerekiyor. E, bakın şimdi biraz sonra kaldıracağım. Kaldırdığımda, e, güzel bir şekil ortaya çıkacak. Evet. Burada kaldırdığımızda bakın fazla bastırmadan güzel bir şekil ortaya çıkardık. Ve böyle sırayla, e, yapıyoruz. Yaptıktan sonra yüz doksan derece fırında, ben önceden ısıtmadım fırınımı, kızarana kadar, e, pişiriyoruz. Kızardıktan sonra kahverengi, e, rengi aldıktan sonra hemen, e, fırından alır almaz ılımış şerbetimizi hemen döküyoruz ki, e, kurabiyemiz şerbeti en iyi şekilde çeksin. Ve burada önemli olan nokta, e, bir buçuk saat, e, bilemedin iki saat, e, şerbetin çekmesini bekleyin. Ve, e, diğer detay, kalbura bastıyı soğuk tüketin. Soğuk ve, e, uzun süre şerbetini çekmesini bekleyin. Ve kanalımı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın.